Evet arkadaşlar, topla oynuyoruz. Pas. Oğlum yakalasana ya. Beceriksiz misin? Ahmet. Ha. Bu arada arkadaşlar, arkadaşımın babasının galerisindeyiz. Yanımızda Ahmet var. <laughs> Götümü çekme lan. Oğlum senin atışını arabaların önüne niye atıyorsun? Arkadaşlar abone olup like atmayı sakın unutmayın. Latif ne yapıyorsun? <laughs> Ahmet ne yapıyorsun ya? Ben atıyorum. Yakala. Yakınlaştırdım. Sendeyiz Ahmet. Bu arada beğenin. Bak bu sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar bu sizin için. Evet. Oğlum bak doğru düzgün Real Madrid paslaşması. Hadi. GoPro'muz yok arkadaşlar. Video birazcık kısa videolarımız. Ama olsun, elimizden geleni yapıyoruz. Bu yaz Ömer amcam gelecek. O GoPro alacak. İkinci kanalım gelecek bir yazın. Ayrıca orada denizaltı videoları da olacak. Beklemede kalın. <laughs> Oha! En temel kardan çıktı. Bu arada bizimki yurt kuran ATV, yeni ATV'miz var. İkinci el miydi lan bu? Ah! Arabaya vuruyorsun oğlum. Araba yamulmuş. Arabanın altına girdi. Burada mı? Girmiş. Arkadaşlar topun altına gitmiş. Alıp geliyoruz. Aldık. Arkadaşlar yakınlaştırmışım. Hadi son paslaşmamız. Abone olup like atmayı unutmayın sakın. Sakın. Bak döverim. Doğuştan kung fu biliyorum ben. Like. Wait. Beğen tuşunu böyle vurun.